Merhaba arkadaşlar, ben Atatürk Ortaokulu'ndan Sena. Bugün sizlerle görünmez mürekkep deneyi yapacağız. İlk olarak malzemelerimize bakalım. Bir mum, su dolu bir kap, bir sulu boya fırçası ve sulu boya. Ayrıca A dört kağıdı. Şimdi yazmak istediğimiz yazıyı kağıda mum ile yazıyoruz. Evet, fırçamızı ıslatıp boyayı kağıda sürüyoruz. Bakalım neler olacak. Evet, gördüğünüz gibi yazdığımız yazılar göründü. Peki bunun sebebi ne? Mum bir yan petrol ürünü olan parafinden yapılmıştır. Petrol ise hidrofobiktir. Tıpkı zeytinyağı ve su gibi bu maddeler birbirine karışmaz. Bu yüzden de buradaki yazılar gözükür. Deneyimiz amacına ulaştı. Başka deneylerde görüşmek üzere.